Merhaba taş dostları, ben Zerrin Persentili, Litho Healer ve aynı zamanda sanat terapistiyim. Bugün size iki ayrı taştan bahsedeceğim. Birisi ay taşı, diğeri turmalin. Öncelikle ay taşından bahsetmek istiyorum. Ay taşı gökkuşağı renklerini yansıtan yarı parlak, yarı opak bir taştır. Ay taşı dişil bir taştır ve aynı zamanda silikattır. İçinde bolca sodyum, potasyum, alüminyum gibi minerallerin, elementlerin de bulunduğu bir taştır. Dolayısıyla dişil enerjisi çok yüksek, insanları sakinleştiren, rahatlatan, biraz da böyle daha kibarlaştıran, daha bir hanımlaştıran bir özelliği vardır. Onun için dişil bir taştır. Dişil enerjiyi yükseltir. Erkeklere çok eğer sert mizaçlıysa tavsiye ediyoruz. Ama çok kibar bir insan, bir erkek için çok da tavsiye etmiyoruz. Çünkü dişil enerjisini yükselttiği için güç konusunda kendisini zayıflatabilir. Ay taşı 6-6,5 sertliğinde bir taştır. Kolaylıkla kırılabilir ve çizilebilir. Çok yani bir iğneyle çizebilirsiniz ay taşını. Anlamak için orijinal mi yoksa sahte mi olduğunu anlamak için çizerek de bunu anlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda ışığa tuttuğunuz zaman gökkuşağı renklerini yansıttığı için buradan da anlayabilirsiniz. Çin'de ay taşının sahteleri oldukça yapılıyor ve gerçeğe yakın bir şekilde yapılıyor. Onun için bu konuda dikkatli olmak lazım. Ay taşı tarihte de birçok alanda kullanılmış. Daha çok şans getirmek ve refah getirmek amaçlı kullanılmış özel bir taş. Bunu bileğinizde kullanabilirsiniz. Ev eşyası olarak, bir dekor olarak kullanabilirsiniz. Çok yatak odanızda kullanmayın. Yani daha çok mekanlarda kullanabileceğinizi tahmin ediyorum. Daha rahat kullanırsınız. Ay taşının bulunduğu yerler Hindistan, Sri Lanka, Brezilya, Madagaskar gibi yerlerde bolca bulunuyor. Türkiye'de ay taşına rastlandığını sanmıyorum. Şu an hatırlayamadım en azından. Ay taşını Zayıflamak için kullanıyorlar. Daha çok hanımlarımız biz zayıflarız diye empoze edildi bizlere. Ama ay taşı zayıflamak için değil, daha çok dişil enerjimizi güçlendirmek için kullanabileceğimiz bir taş. Aynı zamanda ruhsal dengeyi sağlamak için, dişil enerjimizi kuvvetlendirmek için, hormonal dengemizi kuvvetlendirmek için kullanabileceğimiz bir taş. Üçüncü gözümüzün, yani bakış açımızı olaylara daha sofistike bakabilmek için kullanabileceğimiz çok özel bir taş. Bundan başka turmalinden bahsedeceğim. Turmalin birçok rengi olan kırmızı, sarı, pembe, siyah, rengarenk bir taş diyelim turmalin için. Ben şu an size siyah olanını gösteriyorum. Turmalin duygusal yönden bir takım sorunlarımız varsa bunları rahatlıkla çözmek açısından kullanabileceğimiz, üzerimizde taşıyabileceğimiz bir taş. Aynı zamanda mekan içindeki gerginliği almak için, o ortama rahatlık sağlamak için kullanılabilecek taşlardan birisi. Turmalin de bir silikattır ve turmalinin içinde bulunan elementler magnezyum, alüminyum, demir gibi birçok elementler var. Bu elementlerle daha önceleri anlattığım videolarda biliyorsunuz frekansla çalıştığını söylemiştim. Frekansla çalışan bu taşların yaydığı alüminyum etkisi, sodyum etkisi, magnezyum etkisi insan vücudunda ve bulunan mekandaki eksik olan enerjiyi harekete geçirir. Dolayısıyla sinir sistemi için, kök çakra için, boğaz çakrası için ideal bir taştır. Yatarken de kullanabilirsiniz. Hem rüyalar açısından hem bilincin aydınlanması açısından kullanılabilecek taşlardan birisidir. Çok kırılgandır. İşlemesi zor bir taştır. O yüzden ay taşı gibi şekilleri vermektense daha çok bu şekilde doğal haliyle kullanılır. Tabii ki boncuk haline getirilip bileklik, kolye gibi de kullanılabilir. Hormonal sistemi ve aynı zamanda uyumu, dengeyi sağlamak için kullandığımız turmalini her zaman yanınızda taşıyabileceğiniz, etkisinden faydalanabileceğiniz özel bir taş. Çeşitleri var. Kırmızı, yeşil, siyah, Pembe, biraz beyazımsı olanları var. Tümünün de etkisi aynı etkiyi göstermekle birlikte çakralara göre dengesi de ve kullanımı da değişmektedir. Turmalini ya da ay taşını birisine kullanması için tavsiye etmeden önce sanat terapisinde biz şöyle yapıyoruz. Bir resim çizdiriyoruz. Resim çizdiği zaman kişi bilinçaltında hangi problemi varsa onu o kağıda dökmüş oluyor. Kağıtta biz bulduğumuz, çözümlediğimiz hangi problemi varsa, dediğim gibi eğer kök çakrasında bir problem varsa ya da boğaz çakrasında, biz bu taşları ona bileklik olarak, kolye olarak ya da avuç taşı olarak veriyoruz. Bu şekilde de problemini çözmüş oluyoruz. Çünkü turmalin bu noktada gerçekten hem hafıza açısından hem sinir sistemi ve hormonal denge açısından oldukça etkili bir taş. Özellikle hormonal problemlerde, yani boğazdaki tiroid probleminde diyemedim, tiroid problemi diye özür diliyorum. Tiroid probleminde rahatlıkla kullanabileceğiniz, bunu taktığınız zaman boyun kısmına çok kolay fark edebileceğiniz, etkisini kolaylıkla görebileceğiniz bir taştır. Turmalini ve ay taşını da diğer taşlarda söylediğim gibi tütsüyle, aromatik yağlarla kullanabilirsiniz ve akupunktur noktalarına, çakra bölgelerine kullanabilirsiniz. Mutlaka çok faydasını göreceksiniz. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa da bana Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.